Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bundan sonra her akşam iş çıkış saatlerinde, yani saat on sekiz civarında bir podcast yayınlayacağım. Böylelikle siz şu anda işten çıkmışsınız, yorgunsunuz, argınsınız, belki işin stresine sahipsiniz şu anda ama e, bu Atakest'te belki sizi biraz işin stresinden uzaklaştırır. Gerçi başka streslere girebilirsiniz ama en azından iş stresi olmaz. Belki güzel tatlı stresler olur diye düşünüyorum. Bugün Jahrein'le bu Savaş Cebeci arasındaki kavgayı biraz değerlendirmek istiyorum. Çünkü aslında bu kavga benim yani çok da karışacağım bir mevzu olmayabilir. Çünkü ikisinin arasındaki bir e, yani tartışma gibi gözüküyor ama e, konuyu aslında ilk baştan biliyorsunuz Savaş Cebeci, yani Savaş Cebeci'nin yapmış olduğu bence çok mantıksız olan, dünyanın en mantıksız çıkarımı olan Pascal kumarı dediğimiz, yani yüzde elli Müslümansa yüzde elli Hristiyansa yine ateistler üzerinden ya da dine inanmayanlar üzerinden prim kasma yöntemlerinden bir tanesi. Bu son zamanlarda çok sık görüyoruz bunu. Özellikle bize gelip efendim sen Enis Doko hakkında yazıyorsun, kesin prim kasıyorsun. İşte Enis Doko üzerinden prim kasıyorsun. Altay Cem Meriç üzerinden prim kasıyorsun. Neon Nurcu üzerinden prim kasıyorsun. Halbuki onlar ateizm üzerinden prim kasıyorlar. Çünkü bu ülkede hala din para ediyor arkadaşlar. Buradaki para tabirini bildiğimiz money anlamında anlamayın. Burada para tabiri değerli anlamı. Yani din hala bu zamanlarda değer görüyor. E, ilgi çekiyor. Kişi çekiyor. Alkış topluyorsunuz. Ne bileyim taraftar topluyorsunuz vesaire. Ateistlere giydirdikçe, ateistlere salladıkça o insanlar sizi algılıyor. O süper, müthiş. Yani ne dediğinizin önemi bile yok. Yani Savaş Cebeci gibi bir adamın bile yapmış olduğu saçma sapan videodan sonra destekleyen insanların olduğu bir durumda düşünün yani. Bu ülkede din nasıl para ettiğini, dinin nasıl e, bu şekilde insanları e, domine ettiğini siz e, karar verin. O yüzden biz bu bu video ile yani bu, bu kavgaya, Savaş Cebeci ve Jahrein kavgasına e, arasındaki atışmaya girmek zorundayım. Çünkü bu adam, yani Savaş Cebeci dediğimiz adam belli ki yani dinsizlik üzerine prim kasma şeyi yapan bir adam. İslam konusundaki bilgisi sıfır. Sıfır olduğunda birazdan size asıl Jahrein göster de ben de yorumlayacağım. Şimdi bu adam önce Allah dedim ya, Pascal Kumarı demiş, dünyanın en saçma ve en mantıksız iddialarından birisini ortaya attı. Mantıksız iddia olması sebebi birincisi kar zarar ilişkileri varsayımlar üzerinden yapılamaz. Yani burada bir kar zarar ilişkisinden bahsediliyor ya da kumar ya da ihtimal ya da kazanç ilişkisinden bahsediyor. Varsayımlar üzerinden bir kazanç ihtimal yapamaz. Yani ne kaybettiğini bilemezsin ya da ne kazanacağını bilemezsin. Kazanıp ne kaybettiğini bilmediğin için işte efendim inanırsan daha kazançlısın, inanmazsan daha kaybedersin gibi bir itham senin görüşün olabilir. Başka bir şey olmaz. Çünkü e, eğer gerçekten Allah yoksa büyük bir şey kaybetmiş de olabilirsin. E, kaybettiğin ne olduğunu bilmiyorsun. Allah'a inanmasan belki çok farklı bir karakterde bir insan olacaktı. Çok farklı bir boyutlara gelecekti. Çok farklı. Belki ne bileyim Allah'a inanmasaydın belki de e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bile olabilirdin. Yani ihtimaller o kadar belirsiz olduğu için bilinemiyor. Bilinemediği için de yani ne kaybettiğini ne kazandığını bilemiyor. Bazı şey Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bile olsam cennetten daha şey değil. Ama ya Allah yoksa?
Yani değil mi? <laughs> Allah yoksa o zaman boşu toprak olacaksın yani. Bari hiç olmazsa yaşarken iyi yaşardın. Yani, yani ne bileyim işte e, çok farklı ortamlarda yaşayabilirdin. Çok farklı ülkelerde yaşayabilirdin. Ya da yaşadığın ülke çok farklı olabilirdi. Eğer Allah olmadığı bilinciyle herkes araya gitmiş olsaydı. Daha çok çok bir sürü şey olabilir. Yani belki ölmezdin bile. Yani bak yaşam yaşamı bile e, kanıtlayabilirsin. Birçok kişi bugün biliyoruz ki mesela üzerine bomba takıp adam gidip kendisini öldürüyor. Üzerine bomba takıp öldüren adama şunu desen ya, şunu deseniz ya, eğer Allah yoksa neyi kazanacaksın? Hayatını kazanacaksın. Daha ne kazanacaksın? Yani sonuçta yaşayacağın bir hayatı kazandın. E öldün, ne oldu? Gitti. Boşu boşuna. Hadi bakalım. Yani e, sadece e, zengin olmak ya da sadece koltuk mevki sahibi olmak ya da sadece ne bileyim belli şeylere gelmek değil. Bu e, kaybettiğin çok çok farklı şeyler olabilir. Hayatına dahil olmak üzere. O yüzden bu tür konularda hani böyle bilinmezler üzerinde çıkarım yapmak çok saçmadır. Ben bunu anlatmışım daha önce de. Neyse. Şimdi e, Jahrein bu konuyla ilgili bir açıklama yapıyor. Yani bu saçmalıkla ilgili. Daha sonra Savaş Cebeci de işte Jahrein'in kilolarıyla dalga geçen bir <laughs> saçma sapan bir e, video daha yapıyor. Ondan sonra işte e, diyorlar ki işte efendim e, sen şey yapıyorsun. E, Jahrein'e Savaş Cebeci üzerinden e, prim kasıyorsun filan demişler. Vallahi açıkçası ben Jahrein'i tanıyordum ama Savaş Cebeci. Daha sonra o saçma videosunu görmüşüm ama adını bilmiyordum. Neyse adını da bu sayede öğrenmiş olduk. Ee, <clears throat> onu da şey yapmış. Sonra bu adam ateistlerle ilgili bir video çekiyor. Sonra o videoyu kaldırıyor. İşte benim e, girmek zorunda kaldığım ikinci nokta da burada başlıyor zaten. Efendim şöyle demiş orada. Ateistler Kur'an bilmez. Onlar da Kur'an anlayacak anlayış yoktur. Medrese eğitimi almaları gerekir vesaire. Yani Allah düşünsenize ya bu adam bak şunu söyleyen adam. Diyor ki kardeşim eğer Allah varsa ben yüzde elli kazanırım, yüzde elli kazanırım. Sonra diyor ki adam e, Allah'ın gönderdiği kitabı sen okuyamazsın. Ya okuyamadığın bir kitap üzerinden kumara <laughs> sokmaya çalışıyorsun beni. Bana diyor sen o kitabı o kitabı okuyup medrese eğitimi alman lazım. O zaman medrese eğitimi alan kişiler sadece cennete gidebiliyor demektir. Çünkü ben o kitabı okuyamadım ki zaten. O zaman benim hiçbir şeyim yok. Ben kurtardım. Ben her halükarda kurtarırım bu durumda. Diyelim ki Allah'a inanmadım ve öldüm ve öbür tarafta Allah var. Allah bana niye bana inanmadı? E senin gönderdiğin kitabı bir tek medrese eğitimi alanlar okuyabiliyordu. Ben okuyamıyordum ki. Hani benim okuyabileceğim bir kitap gönderdim, ben okudum da inanmadım mı? Diye sorarım adama. <laughs> Yani daha sonra Allah'a. Yani çelişkiler o kadar büyük ki. Efendim medrese eğitimi alman gerekir. Siz hiçbir şey yüzde doksan dokuz bir şey kendi kendisi medrese eğitimi alman. Bu arada tesfir değil canım, o tefsir. <laughs> Bu da çok komik. Ben izlerken ne tefsir dedim ya. Tesfir, tesfir. Ne bu ya? Tesfir, tesfir. Daha adam tefsir demesini bilmiyor. Kur'an cahili. Yani İslam cahili. Bakın yani İslam cahili. Yani bir Müslüman olsam böyle bir İslam cahilinin benim dinimi savunmasını istemem. Çünkü onun yapacağı her savunmaya karşı gelecek olan, yani İslam karşıtı ya da İslam'ın karşısında duran, yani İslami olmayan, yani İslam dinine inanmayan herkese söyleyeceği iddia otomatik olarak geçerli kabul edilecek. Çünkü niye? Böyle bir e, adamın e, İslam savunusunun bir değeri yok. Ve İslam'ı savunmasa daha iyi. Yani savunmasa bıraksa başka belki birileri savunacak yani.
Bir de sürekli yalan söylediğini Jahrein son videosunda da ispatladı. İşte efendim B M W'm var, işte Audi almaya geldi falan diyor. Halbuki çalıştığı patron kadının <laughs> kadın orada Audi alacak. Biz buraya Audi almaya falan geldik. Yani, yani e, Jahrein'in teşhisi, psikolojik teşhisinin doğru olduğunu düşünüyorum. Bu adam yalan söylemek üzerine hayatını kurmuş. Yani bütün hayatı aslında bir yalan üzerine kurulu. Ne yazık ki bunun yalan olduğunu da kabul etmek istemiyor. Belki kendisinin hasta olduğunu da kabul etmek istemiyor olabilir. E, bu nitekim bu hastalığın göstergelerinden bir tanesi. E, yalan üzerine kurmuş olduğu bu hayat e, üzerinden size, bana, ona buna işte laf atıyor. Bu da benim işte açıkçası hani olaya katılmamın ve olaya dahil olmamın nedenlerinden bir tanesi olmakla beraber bu insanlara inanan insanların olduğunu görüyoruz. Şimdi bu bize neyi çıkartıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ülkede kendisini zengin gösteren, kendisini ne bileyim işte daha imanlı gösteren, kendisini hacı hoca gösteren, kendisini e, şeyh gösteren, kendisini ne bileyim bir şey gösteren, herhangi bir şekilde sizden üstün olduğunu gösteren kişiler ister istemez bu, bu ülkede insanları peşine takıp götürebilir. Ha diyeceksiniz ki başka ülkelerde olmuyor mu? Evet oluyor. Evangelistler mesela en büyük örneklerden bir tanesidir. Ee, Müslüman ülkelerde sıklıkla bunlardan fazla fazla görürsünüz. Avrupa'da bile görebilirsiniz. Yani çok çok akıllı olmak ya da çok çok cahil, cahil ya da e, bilgili olmakla da al- alakası yok. Tabii bilgili insanları kandırmak daha zor olduğu için belki biraz fark olabilir. Cahil insanları kandırmak çok daha kolaydır. Ee, ancak bu tür insanların böyle kandırarak dolandırıcılıkla dahil olmak, tabii bu Savaş Cebeci için bunu söylemiyorum. Çünkü öyle bir elimde bir kanıt olduğu için söylemiyorum ama bazı insanlar bunu hastalık için yaparlar, bazıları dolandırmak için bu e, zaaflarınızı kullanırlar. Bugün görüyoruz ki abi zaaflar kullanılıyor. Adam işte e, Kanada'da yaşıyorum ben, burada şunu alıyorum, şurada bunlarım var, burada arabam var, burada şuyum var, burada buyum var, bak işte etler, lotlar, o müthiş bir hayatım var, karı kız filan bilmem ne. Bir bak herif gay otelinde çalışan bir masör. Yani e, bir patronun e, şeyiyle e, <laughs> patronun arabasıyla hava atan bir adam. Yani e, patronu git depodaki şunu tamir et demiş. Onu tamir ederken video çekiyor. Depomu tamir ediyorum filan diye. E siz de bunu yiyorsunuz. Yani siz derken yanlış anlamayın. Yiyenler yiyor yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu da bize şu psikolojik ortamı çıkartıyor. Arkadaşlar bu ülkede dediğim gibi yani kendinizi biraz üstün gösterirseniz bu oluyor. Tarikatlar nasıl oluyor? Aynı şekilde, aynı, farklı hiçbir şey yok. Tek farkı tarikattaki şey e, bunu bir e, hastalıktan dolayı, bir akli sorundan dolayı yapmıyor. Bunu bilerek yani insanları dolandırmak için, kandırmak için yapıyor. Bazıları belki akli sorunlardan dolayı kendini peygamber zannediyor olabilir. Yani çünkü kendisi peygamber yerine kuran tarikat liderler de var. Ama genelde o şekilde yapmıyorlar. Ne yapıyor? Bu şeyhimiz yani derler ya hani şeyh uçmaz mürit uçurur diye. Yani şeyhin uçuyormuş gibi anlatıyorlar. İşte üç beş kişi bulmuşlar. Şeyhimiz şöyle, şeyhimiz böyle. Oo sen var ya o şeyhi zannediyorsun. Peygamber ya da bırak belki tanrı yerine koyacak hale geliyorsun. Çünkü şeyhin öyle yani. Şeyh böyle derse bir şey olur. Yani Çok ilginç değil mi? Gavs Hazretleri filan bilmem ne diye, değil mi? Mesela Abdülkadir Geylani vardı mesela, Azrail dövüyor filan. Harbi yani adam Azrail'i dövüyor yani. Tekme tokat, uf Azrail'i dövüyor. Yani sen nasıl bu ruhu alıp götürürsün diye Azrail'i döven bir adamdan bahsediyor. Yani buna inanıyor adam. Yani e, bunun dinle de alakası yok. Çok ilginç bir şekilde size buna inandırmaya çalışıyorlar. Sizi çok daha dindar, olduğundan daha dindar, olduğundan daha bilgili, olduğundan daha imanlı, olduğundan daha zengin, olduğundan daha akıllı, olduğundan daha ünlü, e, olduğundan daha başarılı göstererek sizi dolandırmak isteyen insanlarla karşılaşabilirsiniz ki hayat böyle. Bunu video çekmemdeki bir diğer amaç Savaş Cebeci üzerinden değil ama bu tür insanların da varlıklarını bilin diye çekiyorum. Bu insanlar sizi kandırmak isteyebilir. Kendilerini zengin göstererek sizden para almak isteyebilirler. Ve e, yani en azından kanmayın. E, kimseye de sadece para, para, para kaptırırsanız bir problem yok. Paranın kaptırdığınız parayı kazanırsınız. Tekrar geri kazanırsınız. Problem değildir dersiniz ama zamanınızı boşuna harcamayın en azından. Çünkü bunu Savaş Cebeci gibilerin bir de trolleri var. O troller oraya buraya saldırıyorlar. Yani takip ettikleri adam akıl hastası, akli dengesinde problem var herifin. Her tarafta yalan söylüyor ama işte takılıyorlar işte. Cenk Hoca'nın olan olayını şey yaptım. Yani Cenk Hoca gibi bir adama da sataşılmaz ki ya. Yani neyse, ben Cenk Hoca ile ilgili şey duyunca Cenk Hoca'ya selam gönderiyorum hep. Ne yapıyorsun hocam filan diye. Çünkü hep aklıma geliyor Cenk Hoca. Cenk Hoca ne yapıyorsun hocam filan diyorum. Sağ olsun bana çok yardım dokunuyor bu arada. Ee, yani manevi olarak çok yardım dokunuyor. Kendisinden birkaç spor tavsiyesi filan da almaya çalışıyorum. O yüzden Cenk Hoca'ya da buradan selam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Yarın başka bir Atekeist'te görüşmek üzere. Hafta içleri genelde yapacağım. Belki hafta sonları da yaparım. Hoşça kalın. Ee, ama yolda kendinize dikkat edin.